İsmail Efendi, müsaade var ise bir iki hasbihal ederim deriz.
Ben namazı bozan şeyleri bilirim. Abdesti bozanları da, e, orucu bozan şeyleri de.
Bilirsin elbet, bilmez misin sen? Sana tutup bunları anlatıverir değiliz canım. Sen onları bizden daha iyi bilirsin. Sürüsüne bereket, şeyh efendiler, müftü efendiler anlatırlar ha anlatırlar. Var olalar. Anlatırlar ama sanılmaya ki din budur. Şimdi öyle bir hale getirdiler ki bu işi, sanki bu din abdestin nice alınacağından, orucu, namazı neyin bozacağından başka bir şey değildir. Oruç dediğin, abdest dediğin, namaz dediğin iman var ise var azizim. Hele sen şu imanı bozan şeylerden bahset bize de abdestimiz tuta. Anlat hele müftü efendi. Orucu nelerin bozduğunu ezber çok da zor değil. Sen asıl imanı bozan haller neler ola, onu anlat hele. Kul hakkı yemek, emeği hiçe saymak, işi ehline vermemek, adam kayırmak, işine ve tartısına hile karıştırmak, hırsa kapılmak, zayıf bulunca zulmetmek, büyük görünce dal kavukluk etmek, topluluk içine fitne sokmak, bölüştürmek değil, bölücülük yapmak, dostunu dahi kıskanmak, yalan söylemek, buğz beslemek. Hep söyleriz, bir kere daha söyleyelim. Ne der ulu atamız, pirimiz Ahmet Yesevi? Ağlaması göz boyar, her gün ayağa kayar. Kendini adam sayar, ahir zaman şeyhleri. Başına sarık sarar, kendine mürit arar. İlmi yok, neye yarar ahir zaman şeyhleri? Dünyaya kucak açar, zoru gören de kaçar. Her yana küfür saçar ahir zaman şeyhleri.
İşte böyle şimdi bu işler. Bin bir türlü günah salıveririz, aman ha abdesti bozan haller. Onun nice alınacağı belli. Çaresi, ilacı belli. Namazı, orucu kaçıranın da ilacı belli. Değil o vakit, imanı bozan nice nice günahın ilacı ne o vakit? Buna reçete ne ola? Nereden buluruz günahın reçetesini? Hangi hekimdedir?